Bana böyle şişede jöle hazırlamanızı istiyorum. Tamamdır. Ah, ilk defa görüyorum. Anlaşıldı. Bakalım elimde ne var? Hmm, tam ihtiyacım olan kola. Bakın nasıl yapabilirim. Hmm, gerçekten havalı değil mi? Kola severim. Ya eller olmadan? <laughs> Eğlenceli. Oh, hey. Hayır yapma. Oh, kurtarın bizi. Ah, kendimi iyi hissetmiyorum. Ne kötü bir koku. Aa, üzgünüm, ben kendimi tutamadım. Tamam, bakalım burada ne var? Skittles. Bence bebek onu çok sevecektir. Harika, şimdi de biraz akçaağaç şurubum var. Onu da ekleyeceğim. Hmm, ne kadar tatlı olursa o kadar iyi. Kapağı kapatıyoruz ve şişeyi sallıyoruz. Aa, hayır, şurup yüzünden kapak yapıştı. Berbat. Yardım edin. <laughs> Aa, lütfen. Olmuyor. Biraz daha. Her şey yolunda mı tatlım? Aa, hayır. Bilmiyorum ne yapacağım. Aa, şurup tırnaklarıma böyle yapışmış. Harika. Allah'ım ne yapıyor?
Let's go!
Neyse sorun değil. Asıl önemli olan bebeği doyurmak. Dondurma spreyleriyle böyle kola jölesi yapacağım. Göreceksiniz mükemmel olacak. Büyük anne sen ne yapıyorsun? Challenge'ımız var, uyuma. Bence bu çok fazla. Jöle, reçel veya bal almak daha iyidir. Ben bal seçeceğim. Ah bebeğim, sana geliyor tatlı yemek. Ee, sadece bal mı? Bebeği bununla şaşırtmak mı istiyorsunuz? Aa, sen de göster bakalım. Tamam, göstereceğim. Şef de hile yapmayı biliyor. Tencereye kola dökeceğim. Ve jelibon ayıları ekleyeceğim. Ve jöle elde etmek için jelatine ihtiyacımız var. Neyse ki onu her zaman elimde tutuyorum. Şimdi geriye kalan tek şey karıştırmak ve şişeye geri dökmek. İşte böyle. Böylesi çok daha kolay olacak. Yaşasın. Jöle neredeyse hazır. Çok lezzetli görünüyor. Çok heyecanlıyım. Şişe doldu. Şimdi dondurabiliriz. Bu benim son gelişmem. Süper dondurucu. Bir an geçti ve jöle hazır. Vay be! Bravo şef. Evet biliyorum. Çok kolaydı.
Hı, balı unutma büyük anne. Ay kesinlikle, hatırlattığın için teşekkürler. O kadar soğuk ki ben de üşüdüm. Aa, peki ne yapacağım? Ellerimi hissetmiyorum. Aa, tamamdır, ısındı. Tanrı'ya şükürler olsun. Hadi tadına bak. Vay canına, aynı anda üç tane. Hmm, bununla başlayacağım. Çok tatlı. Merhaba ayıcık. Bana ne getirdin? Şimdi öğreneceğim. Vay canına, ballı jöle mi? Çok eğlenceli. Tatlı ve lezzetli olmuş. Hmm, fena değil. Vay canına aşkım, kola. İçinde ne var acaba? Seve seve tadına bakacağım. Aa, jöle. Ve böyle sıkıyorum. Harika görünüyor. Bayıldım. Hoşuma gitti. Çok güzel. Teşekkürler şef. Hmm, başka ne kaldı? Aa, ablacığım. Ablamın jölesi. Vay canına. Aa, içinde şeker var sanki. Ne kadar güzel. Aman tanrım, inanılmaz bir şey. Bu yediğim en iyi jöle. Kesinlikle ablam kazandı. Ya nasıl böyle olabilir? Evet, teşekkürler bebeğim. Sıradaki yemek waffle'lar. Ah, mükemmel seçim. Ne? Ah, anladım. Onları nasıl yapacağımı bilmiyorum ama. Pekala, tamam. Gofretlerin içi böyle hamur yapmak gerekiyor. Un aldık, yumurta ve tereyağı almanız gerekiyor. İşte böyle. Şimdi şeker ve süt ekleyeceğim. Harika. Tamam. Çırpma telim nerede? Burada. Şimdi büyük annem harikalar gösterecek. O kadar çabuk yapacağım ki şaşıracaksınız. Aman tanrım büyük anne, korkutuyorsun biraz. Tamam, neyse benim sıram. Karıştırıcıyla çırpmak daha kolay değil mi? Hı, gücümüzü topluyoruz ve hayal gücünü göstermek için kendimizi hazırlıyoruz. Harika bir fikrim var. Bence bebek bunu çok sevecektir. Rengarenk waffle'lar yapacağım. Yapabilirsiniz ama benimki daha iyi olacak. Aa evet, bildim. Neden bu kadar gerginsiniz? Sadece Nutella ekleyebilirsiniz ve zafer cebinizde olacak. Ama bunu size söylemeyeceğim. Büyükannem ve şef yemekte iyi olabilir ama Nutella'dan daha iyi bir şey olamaz tabii ki. Hmm, baksanıza çok iyi. Mükemmel. Tadına bakalım. Ah, bu çok lezzetli.
Peki ya bebek? Böyle yapamazsın. Aa, evet haklısın ama sorun değil. Şimdi tekrar yapacağım. Bak onu bir daha yemeyeceksin. Büyükannenin her şeyi kontrol altında tutması iyi bir şey. Ah ne kadar güzel kokuyor. Hmm, tamamdır. Şimdi bir tane daha. Benim waffle'ım çok daha güzel. Buna ne dersiniz? Büyükannenin yemeği daha lezzetli olacak. Aa, bu ne böyle? Hmm, çok lezzetli waffle'lar, duramıyorum. Aman tanrım. Ne? Ne bakıyorsunuz? Aslında challenge'ımız var. Ya ben ne yaptım ki? Neyse tamam pekala kızmayın. Şimdi yapacağım waffle. Ah, ama hamur nerede? Kahretsin bitmiş ya, nasıl oldu böyle? Peki ben ne yapacağım? Ah buldum. Çantamda bir yerde noodle vardı. Harika, ondan bir waffle yapacağım. Sadece sıcak suya dökeceğim. Ve biraz bekleyeceğim. Noodle hazır. Harika. Gerisini waffle makinesi yapacak. Tamamdır. Ben de bu fazlalığı bitireceğim. Bu çok lezzetli. Ya ne kadar yiyebilir. Neyse. Mükemmel waffle'larım hazır. Bu harika oldu. Onu ikiye böleceğim. Gökkuşağı gibi olsun. Ve bulutlar da yapacağım tabii ki kremadan. Harika. Pasta süsü de ekledik. Aa, çok güzel. Gerçekten güzel olmuş. Ama büyük annenin başarıları da var. Baskin Robbins dondurması, çilek ve pudra şeker. Harika olacak. Ekledik mi? Hazır. Bebek kesinlikle çok sevecek. Hmm, ilginç. Büyük annem çok iyi. Ama ben de uğraştım. Hmm, bunu waffle'a dönüştürdüm. Üzerine peynir serpeceğim.
Uh-oh.
Oh hayır. Hapşu. Oh, abartmışım. Her şey yolunda mı? Her tarafın kirlendi. Dikkatli olmalısın. Hadi ama. Temizledim işte bakın. Aa, ellerimi de yalayacağım işte. Çok lezzetli. Terbiyesiz çocuk. Denemek ister misiniz? Hayır, teşekkürler. Pekala. Aa, bu ne? Noodle waffle'ı mı? Ne kadar sıra dışı, merak ediyorum. Hiç böyle bir şey yemedim. Hmm, çıtır çıtır ama lezzetli değil. Kabus. Ben böyle bir şey yemeyeceğim. Of ya.
Vay be, gökkuşağı waffle'ları. Güzellik, eğlenceli. Hmm, tadı da hoşuma gitti.
Hmm.
Muhteşem. Vay be, dondurmalı waffle'lar mı? Mükemmel kombinasyon. Ayrıca çilek de var. Hmm, ağzım sulandı. Aman tanrım, bu inanılmaz derecede lezzetli. Ben daha fazlasını istiyorum. Hmm, büyük anne, yüzde yüz sen kazandın. Vay be!
Neden böyle bir kutu getiriyor acaba? Arabasıyla ne yapacak?
Her şey çok kolay. Güzel arabamı gerçekten havalı bir şeye dönüştürmek istiyorum. Duyduğuma göre herkes şu anda Barbie bebekleri gibi pembe renkte her şeyi seviyor. Öyleyse neden bebeğinizi yeniden boyamayalım? Aynı zamanda çok daha yumuşak ve rahat hale getireceğim. Oley, hazır. Şimdi tekerlekleri ve farları da böyle süsleyeceğiz. İşte bu. Pembeye dönüşecekler ve o zaman her şey çok daha güzel olacak. Farlar için başka bir fikrim var. Aslında farlar arabanın gözleridir. O yüzden neden onun uzun kirpikleriyle süslemiyorum? Bence dahice bir fikir.
Vay canına, öyle mi? Şimdi ben ne yapacağım? Hmm, tabii ya, ben de bebeğimi süsleyeceğim. Sadece gerekli şeyler sipariş edeceğim. Ah, işte burada. Harika, çabuk geldi. Teşekkürler. Artık bebeğimi sade bir şeyden güzel bir şeye dönüştüreceğim. Harika. Şimdi en güzel rengi kullanarak arabamızı boyayalım. Hazır. Şimdi ise tekerlekler. Harika, simsiyah oldu. Ve şimdi devreye bu parlak şeyler giriyor. Mükemmel, yapıştırıyoruz. Ve altın çiviler çok daha iyi görünüyor. Tıpkı tekerlekteki kafatası gibi.
Vay canına. Pit arabasına ne yaptı?
Onu daha havalı yaptım. Kıskanıyor musun? Bilmek ister misin?
Sence bu kadar kolay pes edeceğimi mi düşünüyorsun? Kaplama yeterli değildi. Şimdi ise arabanın içiyle ilgilenelim. Yapmamız gereken ilk şey direksiyonunu süslemektir. Böylesi çok daha güzel ve aynı zamanda yumuşacık. Şimdi koltukları pembe yumuşak şeyle örtmemiz gerekiyor.
Baksanıza ne kadar pahalı görünüyor. Aynanın altındaki oyuncak ve biraz daha pembe detaylar zarar görmez. Şimdi arabamın içi de çok güzel oldu. Ve son dokunuş parlayan bir kurdele. Bir kez daha hangi rengi en çok sevdiğimi görecekler.
Sanırım kendi arabanın içini süsledi. Ben de öyle yapmalıyım. Tabii ya, yanımda bazı mücevherlerim var. Sanırım salonumu bu süslemek için yeterli olacaktır. Direksiyona bunu sardım. Şimdi ise zincirlerle işim bitti. Kafatasını süsleyelim. Harika oldu. Bakın ne kadar acımasız ve havalı görünüyor. Ama kafatasıları burada bitmiyor. Neden birisini de direksiyona yapıştırmıyoruz? Harika. O kadar havalıyım ki.
Hmm. Ve salonunu süsledi. Yine o aptal ve korkunç kafatasıları. Tamam, arabam yine de daha çekici. Eğlenceyi düşünmenin zamanı geldi. Araba dururken etrafındaki oyun alanı bir yoga salonuna dönüştürebilirim. Yanında ihtiyacım olan her şey var. Paspas, su ve hatta dersleri izleyeceğim bir monitör bile. Pekala, başlıyoruz.
Okay.
Aa, dinleyin Kendi. Biz de yoga yapmak istiyoruz. Yapabilir miyiz? Tabii ki birlikte daha eğlenceli olacak.
Ah, ne kadar lezzetli. Durun. Kızlar bu şekilde ne yapıyorlar orada? Ben de hamburger yiyorum. Ama orada onlar kilo atıyor. Ben de bir şeyler düşünmeliyim. Ve ben arabamdan gerçek bir spor salonu yapacağım. Elimde bir kutu dolusu uygun cihazlar var. Halterler burada. Ve bunların azı için buraya koyacağım. Ah, çok ağır. Ah, kaldırdım. Vay canına, hayır. Bu benim için yeterince dumbbell değil. Daha fazlasını gerekiyor. Kızlar, baksanıza. Spor yapıyorum. Arkadaşlar selam. Selam Pete. Burada seninle çalışabilir miyiz? Hadi birlikte çalışalım. Pekala.
Aa, kızlar baksanıza. Sanırım yakınımızda güzel çocuklar var. Gidip onlarla tanışalım mı?
Okay.
Nereye gidiyorsunuz? Peki ya ben? Tüm kız arkadaşlarımın bana bu kadar çabuk ihanet edeceğini düşünmemiştim.
Hadi hadi biraz daha. Neredeyse seni öldürüyordum. Evet evet. Hayır. Olamaz. Ay, hep zamanında oluyor bu. Şarjım bitti. Ama bir fikrim var. Neden arabamın bagajında bir oyun kulübü yapmıyorum? Burada oynayacağım devasa bir televizyon var. İşte burada. Ardından bunu çıkarıyoruz. Konsol ve joystickler hazır. Tabii ki sandalyeyi alacağım. Yumuşak sandalye en iyisi. Oyunu açtım. Ve her şey hazır. Gerçek cennet budur.
Vay be Pete, sen bir dahisin.
Oturun birlikte oynayalım.
Ya neden? Neden bu kadar eğleniyorlar? Ve neden orada bu kadar insan var? Pete oyun alanı yaptı. Of ya, yine yalnızım. Ama bir fikrim var. Yakında bu oyuncaklarıyla oynayacaklar ve kesinlikle etrafta dolaşmak isteyecekler. Öyleyse neden onlar için bir konser mekanı ayarlamıyorum? Tam ihtiyacım olan şeyler var. Uygun bir disko topu bile var.
Hooray!
Hazır. İşte parti başladı. Dans etme zamanı.
Vay be Kendi, bu gerçek bir disco.
Dans zamanı.
Pekala, ben de herkesi beni terk etti.
Ya Pete için üzülüyorum. Bak Pete, hadi bizimle dans edelim. Orada çok eğleneceksin.
Benim daha iyi bir fikrim var. Hadi otur. Senin için pembe joystick'im var. Belki birlikte oynayabiliriz.
Bu çok tatlı. Hadi.
Hadi bu taraftan, işte böyle. Al bakalım.
İlk ben olacağım. <laughs> Pete, görünüşe göre sen çok tatlısın.
Kendi sen de öyle.
To the spectacular scenery of Canada.
Sanırım öğretmen bakmıyor. Sakladıklarımı açmanın zamanı geldi. Vay canına, jelibon gözler. Süper. Aynen. Ne kadar lezzetliler. Sıkıcı bir derste tam ihtiyacım olan şey. Bu çok heyecan verici. Peki bunu nasıl düşündün? İşte böyle. Boş bir mideyle asla ders çalışmam. Ve bu da iyice resmen.
Buraya marmelat koyacağım. Baksanıza kimse fark etmeyecek. Harika bir fikir. Bravo Wednesday. Şimdi sürpriz yapma sırası bende. Bunun kalem kutusu olduğunu mu düşünüyorsun? Peki ne? Burada cips var. Hmm, tadı harika. Ne kadar başarılıyım ben. Coğrafya gerçekten yorucudur. Eğer tabii ki Pringles varsa. Tabii ya. Onlar çok benziyorlar. Cipsleri kalem kutusuna koyacağım ve sınıfa taşıyacağım. Çok iyi. Afiyet olsun. Leziz.
The boat leaves
Sorun ne? Tıçtır bir şey duydum. Hiçbir şey görmüyorum. Tamam.
leaves and heads for the ocean.
Şimdi buraya bakın. Sanırım işe yaradı. Hadi çak. Çok lezzetli. Pekala kızlar. Çizmenin zamanı geldi. Tadam. Anneciğim. Bu kafatası mı? Harika. Aa, nasıl unuttum. Benim bir sırrım var. Hey Wednesday. Sence bu lezzetli mi? Şimdi kontrol edeceğim. Ne kadar tatlı. Müthiş. Ah, leziz gerçekten. Hey, boya mı yiyorsun? Şimdi her şeyi anlatacağım. Bir keresinde şurup yiyordum. Bu inanılmazdı. Hala ağzım sulanıyor. Resim yapıyordum ve pipeti karıştırdım. Yanlışlıkla tabii ki. Ben gerçek boyayı içtim. Hayır, korkunç. Elimde ne var? Boya mı? Ya nasıl karıştırırım ya? Bu iğrenç bir şey. Vay be! Ya şırıngaya şurubu koyup boya yerine boş bir tüpe koyarsam? Dahice. Bu şekilde kimse beni yakalayamaz. Sınıfa bir sürü taşıyacağım. Tatlı hayat başlıyor. İyi düşünmüşüm. Ha, şimdi anladım. Bu harika bir fikir gerçekten. Bak bende ne var? Boya paleti mi? İşte hiç de bile öyle değil. Bu Oreo. Kurabiyeler hep yanımdadır. E nasıl? Vay be, bu inanılmaz. Beni dinle. Resim yapıyordum ve aniden şey kaykay üzerinde bana geldi. Ve kırdı. Oreo'lar dağıldı. Sinirlendim. Ama sonra kurabiyelerin palete mükemmel şekilde uyduğunu gördüm.
Bingo!
Ve sonra aklıma geldi bu fikir.
Boyaları çıkarıp kurabiye koydum. Ve şimdi onları yiyebilirim. Zaman doldu. Çizimlerinizi gösterin. Ne? Boş sayfalar mı? Aa, unutmuşum. Çizmemiz gerekiyor. Hiçbir şey işe yaramıyor. Peki ne yapacağız? Şurubu sıkacağım. Ay, olmuyor. Bu rezalet ne böyle? Her şey ortada. Pekala kızlar, buraya gelin. Ne bu? Kurabiye mi? Şurup mu? Yine siz aynısını yapıyorsunuz. Görürsünüz. Of ya, bizi anladı. on altı artı dört kaç olacak? Şimdi söyleyeceğiz. Ben saymayacağım. Daha iyi bir fikrim var. Wednesday, hesap makinemi nasıl buldun? Çok rengarenk. Düğmelerin burada çalışmadığını biliyor musun? Bunun bir sebebi var. Onları yiyebilirim. Baksana, çok iştah açıcı. Harika, denemek ister misin? Düğmeler mi? Hayır, teşekkürler. Ya anlamadın. Bir keresinde hesap makinesini düşürdüm ve tüm düğmeler düştü. Ya ben onları çözüyordum ve Skittles yiyordum. Ama yanlışlıkla şeker yerine düğmeyi aldım. Ve çok incittim dişimi. Ama aklıma harika bir fikir geldi. Düğmeler yerine Skittles'ı koydum. İşte böyle. Harika değil mi? E, nasıl buldun? Süper. Benim de bir şeyim var. Çok lezzetli. Silgiyi mi ısırdın? Dün marshmallow yiyordum. Ve günlüğüme bakıyordum. Ve orada birinin kalp çizdiğini gördüm.
I love you.
Bu kabusu silmek için silgiyi aldım. Ama silgi yerine marshmallow almışım. Ve aklıma harika bir fikir geldi.
Oh,
Silgi yerine marshmallow mükemmel bir şeydir. Tek yapmamız gereken ambalajı çıkarmak ve buraya yapıştırmak. Hazır. Harika bir fikir.
Amen.
Ve yirmiye eşittir. Neden bir şeyler çiğniyorsunuz? Ne tür işler bunlar? Aa, size öyle geldi. Hmm, çok garip. Devam edelim.
How much is
Fark etmedi galiba.
Oh.
Evet, başardık.